Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Bütün maplerimi sildik. Hiçbir map kalmadı gördüğünüz gibi. Yeni map açacağım. Şuraya Ahmet diye koyayım. Ahmet silmeyin. Silmeyin. Videom. Hemen Survival'da bayağı bir geçmek istiyorum. Skin'i göstereceğim. Skin. Gördüğünüz gibi o. Evet, bu kadar yaptığımız yeter. Hemen ilk ne yapılır? Ağaç kesilir. Biz de ağaç keseceğiz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Bir çekeyim dedim. Boş zamandayım çünkü. Tatilemde. O yüzden yapayım dedim. Şimdi daha rahat kazacağız. Arkadaşlar 15 dakikadan fazla çekmeyeceğim bundan sonra artık. Neden dersiniz arkadaşlar? Mobizen'de çekiyorum ya. Çektim. İlk önce kuruyoruz tabii o Mobizen'i. Hatta indirmek isteyen varsa indirebilir. Mobizen for Samsung indirin. Ondan sonra kuruyorsunuz. Ben kurdum. Ben değil, abim kurdu daha doğrusu. Ondan sonra bir kere çektim öyle 15 dakikadan fazla. Baktım yükleyecektim. 15 dakikadan fazla diye yüklemedi.
O yüzden artık öyle yapmıyorum. İlk çektiğimde bayağı bir uzun çekmiştim arkadaşımla. Ondan sonra işte yani o zaman ilk çektiğim videoların zamanı şey o zaman çekiliyordu, şimdi çekilmiyor. Nasıl bir şey oluyor? Ben bunu anlamıyorum kardeş. Kardeş, kardeş, kardeş. Ay. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En sonunda bunu söylemeyeceğim. En sonunda like atmayı falan demeyeceğim. Like atarsanız 15 like. Bak ananızı seviyorsunuz arkadaşlar. Öbür bölüm öbür gün gelir. Anladınız mı? Ben 15 like gördüğüm zaman hani ben her gün bakıyorum zaten. 15 like, 15 beğenme gelirse arkadaşlar şey yapacağım. Hemen birinci öbür bölüm çekeceğim. İkinci bölüm. Arkadaşlar videonun adını şey koyacağım. Minecraft P Survivor öyle yazılıyor. Bölüm 1 yazacağım. Ondan sonra hemen eve başlayayım işte ya. Hiç uğraşamam. Evde sıkıntı ya. Düz bir alan bulmak sıkıntı. Şuraya yapacaksın işte. Bana şuraya bir ucuruk ev. 6'ya 6 yapacağım. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 5, 6 tamam. Şimdi 6 böyle gelelim.
Demek ki yanlış saymış. Böyle olacak. Şöyle yapacağız. 3 4 4 böyle yapacağız. 4 mü? Yani 4 böyle yapıyoruz. 1 2 3 4 diye böyle geliyoruz. Şöyle aşağı iniyoruz. Olmadı değil mi? Çok büyük yaptığımız için şöyle bir dakika. Şu an ben buradan bir almak istiyorum. Benim sinirimi bozuyor ya. Ona gıcık. Ya şu evi yapmayı hiç sevmem ya. Severim de çok sevmem. Çünkü şunu yap bunu yap. Allah Allah. Allah. Ya arkadaşlar bu bıktım ya. Bıktım bıktım. Oyunu bırakayım ama ya. Evin girişi şuradan olacak. Şuraya kapı koyacağım. Şöyle iki tane veremiyorum. Üç tane neyine veriyorum. Evin arka tarafı olacağı için burayı fullden kapatıyoruz. Evi yapacağım. Madene girişeceğim. Çiftlikmiş falan filan onlar yapacağım. Bölüm bitireceğim. Ondan da şundan da.
Şöyle daha güzel. Bence böyle güzel oldu. İnşallah yeter yani. Yeterse çok sevinirim. Yetti yetti %100. Ama şuraları yapayım mı? Şuraları da yapacağım. Yerlere yetmedi %100. Ya niye geliyorum? Bir şey yapacaktım ama öldürecektim de koyunu kılıçla. Kılıç yapamadım. Ya koyun niye hareket yapıyor? En sonunda ölmeyeceğim. Salak işte.
Ay öldürmeyeceğim seni. Şaka yapmıştım. Öl. Öl. Ay. Ay daha küçük ya. Ay daha küçük. Ay yazık. Neredesin? Ay bir şey yapmayacağım. Geber lan. Hiçbir şey de çıkmadı. Ay geber geber. Ay bu ne? Ay seni seveceğim. Git lan. Seni sevmem. Seni sevmem. Seni sevmem. Seni sevmem. 12 dakika olmuş. Ece bitireceğim az sonra. Bir iki dakika sonra bitiririm. Şuraya şunları kazacağım. Sonra yeri döşeyeceğim. Bitireceğim. Şimdi şunu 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 da. Şimdi çapa yapalım.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bay bay. Ben gittim.